Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. 11 Eylül tarihine geldik ve yine arkadaşlar kimsenin işine gelmediği için paylaşmadığı ya da bunu sunmadığı bir durumla karşı karşıyayız. Bir indirim haberinden bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü piyasayı herkes manipüle edip fiyatların artmasını bekliyor. Ama aksine vatandaşın kazanması için biz elimizden geldiğince tüm yayınları yapıyoruz arkadaşlar. Ve yine herkesin gözünden kaçmış olan bir durumdan, bir markadan bahsedeceğim. Ford'da arkadaşlar. En son biz Ford'u yaklaşık 1-2 aydır takip etmiyorduk ama en son elimizdeki 11 Temmuz listesi ve Eylül ayındaki fiyatlara baktığınız zaman arkadaşlar, bakın Ağustos fiyatları da vardı arada. Buradaki düşüş tabii ki buradaki belirttiğim gibi değil, daha fazla olacak. Ben 1,5 aydaki bakın en son 11 Temmuz fiyatları ve 11 Eylül fiyatlarını size kıyaslayacağım. Bakın arada ne gibi farklılıklar var, ne kadar düşmüş. Ağustos fiyatlarını bay geçerek sadece 1,5 aydaki ben size düşüşten bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Ford'da fiyatlar oldukça yüksekti. Kısa ve bir özet geçeceğim arkadaşlar. Tüm bunlardan haberdar olmak için lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın 11 Temmuz'da arkadaşlar Puma'nın manuel modeli 1 milyon 237 bin liraydı. Bugün itibariyle arkadaşlar kampanyalı 1 milyon 10 bin, 200 küsür bin liralık, 227 bin liralık bir indirimden bahsediyoruz arkadaşlar. Puma manuel. Ford Focus'un başlangıç modeli. Sadece başlangıçları söylüyorum. Genel anlamda %2, %3, %4 civarında diğer modellerinde de indirim var. Normal Ağustos'ta Eylül arasında. Focus'ta arkadaşlar 1247'den 42'den 1139'a hemen hemen 100 bin. Fiesta 986'dan 887'ye hemen hemen 100 bin ve Kuga arkadaşlar yine manueli 1 milyon 574'ten 1 milyon 347'ye 1,5 aylık değişimi 227 bin indirim dile kolay. Buradaki değerlerimiz 11 Temmuz'la 11 Eylül arasındaki fiyat farkı arkadaşlar. Arada Ağustos yok. Ağustos'u da katarsak buradaki tabii ki oran %2, %3, %4 civarında bir indirim ama Temmuz'dan bu yana indirim gerçekten çok ciddi düzeylerde diyerekten tüm bilgilerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.